Ya var ya sana helal olsun yemin ediyorum. 90+4'te attın golü.
Vallahi ben bir şey yapmadım ki. Mustafa kendisine bugüne kadar yapılan haksızlıklara isyan etti, yanıma geldi.
Artık bu bardağı taşıran son damlaydı amca. Bu oylamada ben oyumu senden yana kullanayım.
Mustafa, desteğin için sana çok teşekkür ederim. Ama yine de şunu bil ki benim yüzümden babanla aranın kötü olmasını istemem.
Senin yüzünden gibi bir durum yok ki amca. Ben artık çok sıkıldım hor görülmekten, ötelenmekten, bana verilene razı olmak zorunda kalmaktan.
Anlıyorum oğlum seni, anlıyorum da doğrusu bu bence. Bilmeni istiyorum.
Sen de mi beni istemiyorsun amca?
İstememek olur mu Mustafa? Yani hem bu desteğin çok önemli hem de vereceğin hisseyle ben zaten çoğunluğu alıyorum. Sermaye arttırımı yapabiliyorum. Babanın da malların üzerinde tedbir olduğu için şirketi ele geçiriyorum. Çok kıymetli bir şey. Ama babanla da aranın kötü olması işime gelmez. Bil diye söylüyorum yani, iyi düşün.
Amca sen nasıl bir insansın ya? Yani benim oyum sayesinde şirketin hisselerinin çoğunluğuna sahip olacaksın ama bana yine de babanın yanında olma diyorsun.
Oğlum ben de babayım.
Yok amca yok. Benim kararım kesin. Benim bu gidişata bir dur demem lazım artık. İzin ver oyumu senden yana kullanayım.
Sen bilirsin Mustafa. Nasıl istiyorsan öyle yap.
Yalnız ona da çok şaşırdım ha. Beklenmeyen performans Mustafa abiden.
Vallahi haksız diyemem. Yani Mustafa'ya bugüne kadar hep ikinci sınıf muamele yapıldı. Sustu, sustukça sıra ona geldi. Onun mülayimliğinden herkes faydalandı bu hayatta.
Kuzenim diye demiyorum. Vallahi gördüğüm en iyi insan ya.
Mustafa adamdır gerçekten. Ne yapalım o zaman?
Bunu kutluyoruz.
Hadi bakalım.